Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emin. Analog ve Dijital Elektronik derslerinin 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu modül 2, bölümümüz 5, 5. bölümdeyiz. Konumuz diyotlar. Diyotların ilk bölümünde bir diyot nasıl oluşturulduğundan bahsedeceğiz ve diyot denklemini konuşacağız. İleri bias, geri bias konularını anlatacağız arkadaşlar bu bölümde. Artık dersleri biraz daha kısa tutmaya çalışacağım sizi sıkmadan. Belki daha çok ders olacak ama daha kısa derslerle, daha <laughs> gevezelik yapmadan, öyle diyeyim. Daha gevezelik yapmadan konuyu hızlı bir şekilde anlatıp soru çözümleriyle birlikte hani daha işlevsel bir hale getirmeye çalışıyorum seriyi. Evet. Geçenki bölümde hatırlarsanız P tipi ve N tipi yarı iletkenleri nasıl oluşturulduğundan bahsetmiştik. Ne yapıyorduk? Silikonu eritiyorduk ve içerisine bazı atomlar 5, son yörüngelerinde 5 elektron ve 3 elektron bulunan işte arsenik, boron gibi atomları ekliyorduk ve onlardan P tipi, yani içerisinde deliklerin daha fazla bulunduğu ya da çoğunluk taşıyıcıların delikler olduğu. Neden çoğunluk diyoruz? Çünkü bakın bir P tipi yarı iletkende deliklerden ziyade bir de az miktarda elektronlar var. Yani sadece delikler yok. Dolayısıyla delikler burada çoğunluk taşıyıcıları. Aynı şekilde N tipi bir yarı iletkende de elektronlar çoğunluk taşıyıcıları, yine az sayıda delikler var. Deliklerde az azınlık taşıyıcıları denebilir. Şimdi bir diyot oluşturmak için arkadaşlar yapacağımız şey şu. N tipi bir yarı iletkenle, pardon P tipi bir yarı iletkenle N tipi bir yarı iletken arkadaşlar ne yapacağız? Birleştireceğiz. Birbirlerine bağlayacağız. Birleştirdikten sonra bir yük akışı olacak bu iki yarı iletken arasında. O yük akışından sonra arkadaşlar bir arınma gerçekleşecek ve ortaya çıkacak olan cihaza veya da elektronik bileşene diyot diyeceğiz. Kendimiz gerçekleştirdiğimiz için bir aktif devre elemanı olacak ve o işin nasıl diyeyim, katı hal fiziğine girmeden direkt denklemlerini vereceğim. Bizi ilgilen tarafı elektronik kısmı, elektronik devrelerde nasıl kullanıldığı. Dolayısıyla yarı iletkenlerle ilgili bir ders değil bu. Denklemleri nasıl çıkarıldığıyla uğraşmayacağız. Sadece direkt formülleriyle ve devre şematikleriyle devam edeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla diyelim ki bir P tipi bir de N tipi yarı iletkeni birbirlerine birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir durum çıkacak? Evet, bakın yarı iletkenleri birleştirdik. Tam şu birleşme noktasına arkadaşlar bakın. Bu iki yarı iletkenin birleştiği noktaya eklem diyoruz. Eklem. Bu P tipi bir yarı iletken, bu da N tipi bir yarı iletken olduğu için bu ekleme P-N enklemi veya P-N Junction denir. Değil mi? P-N enklemi, eklemi. Evet. Şimdi bir takım fiziksel olaylar gerçekleşecek. Onlardan biraz bahsedelim. Diyotun nasıl oluştuğunu anlamaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi dedik ki P tipi yarı iletken içerisinde fazla olarak ne var? Delikler var.
N tipi yarı iletken içerisinde ne var arkadaşlar? Fazla olarak elektronlar var. Yani negatif yükte elektronlar. Tabi hole dediklerimiz, delik dediğimiz şey arkadaşlar aslında hareket eden bir şey değil. Ama onun hareketini bir önceki dersimizde bir sinemadaki koltuklar metaforuyla göstermiştim ben sizlere. Değil mi? Dolayısıyla burada deliklerin hareket ettiğinde aklınıza o gelsin. Yoksa deliklerin hareket ettiği falan hani hareketli bir şey değil delikler. O yüzden söylüyorum. Ama burada hareket ettiğini varsayarak düşünün. Şimdi olacak olan şey şu. Bakın arkadaşlar, bu eklemden bu iki yarı iletkeni birbirine birleştirdiğinizde difüzyon olayıyla, yani bir maddenin bir yerde yoğun olması, diğer yerde az olmasından dolayı buradaki deliklerin karşı tarafa doğru hareketini göreceğiz. Şu maviyle gösterdiğim oklar deliklerin hareketi olsun. Aynı şekilde sağ taraftaki elektronlar yine difüzyondan dolayı arkadaşlar bu sefer eklemin soluna doğru hareket etmeye başlayacak. Yani ne olmuş oldu? Buradaki delikler P yarı iletkenindeki, P tipi yarı iletkendeki delikler sağa doğru akmaya başladı. Değil mi? Yoğunluktan dolayı burada daha az yoğunlar veyahut da yoğunlukları düşük. Buradaki elektronlar da sol tarafa doğru akmaya başladı. Pekala. Hani demiştik ya, hatırlıyorsanız bir P tipi yarı iletken de deliklerin sayısı fazla olmasına rağmen veya bir N tipi yarı iletkende elektronların sayısı fazla olmasına rağmen bu iki yarı iletkende elektriksel olarak nötr demiştik. Neden? Çünkü bir atomdan bir elektron kopardığınızda atomu pozitif yüklüyorsunuz. Elektron da zaten kendisi negatif büyük. Dolayısıyla toplam olarak bakarsanız maddeye bir mesela atıyorum N tipi bir yarı iletkene atomlar pozitif yüklü, etraftaki elektronların negatif yükleri var. Topladığınızda sıfır, yani elektriksel olarak nötr bir madde olmuş oluyor. Yani bunların birinde pozitif yüklerin, diğerinde negatif yüklerin çok olmasına veya elektronların ve deliklerin çok olmasına bakmayın. Bu iki yarı iletkende aslında başlangıçta nedir arkadaşlar? Elektriksel olarak nötrdür, değil mi? Bu ikisi de elektriksel olarak nötr. Birleştirdiğimizde de elektriksel olarak nötr, ancak birleşme sonrasında buradaki elektron deliklerin sağ tarafa doğru akması ne yapacak arkadaşlar? Buradaki denkliği, buradaki nötrlüğü bozacak. Nasıl bozacak? Siz pozitif yükleri, yani delikleri pozitif yük gibi düşünürseniz pozitif yükleri dışarı doğru alıyorsunuz. O zaman burada ne olmaya başlar arkadaşlar? Bu P tipi yarı iletkende negatif yükler oluşmaya başlar. Yani elektriksel olarak artık nötr olmaz. Elektriksel olarak negatif yüklü olmuş olur. Yani buralarda ne olmuş olacak arkadaşlar? Bakın bunlar, şöyle bunları da şey içerisine alalım.
Yani bunlar negatif yükler oluyor. Bunlar elektron değil, bakın bunlar negatif yükler. Aynı şekilde buradaki elektronların N tipi yarı iletkenden P tipi yarı iletkene difüzyon aracılığıyla akması ne olacak arkadaşlar? Buradaki yük denkliğini bozacak, buradaki nötralizmi bozacak. Burası artık nötr olmayacak. Elektronların dışarıya çıkması demek burada artık pozitif, yani bu maddenin N tipi maddenin pozitif yükle yüklenmesi anlamına gelir. Yani ne olmuş olacak arkadaşlar? Burada da pozitif yük, bakın pozitif yük diyorum. Pozitif yükler oluşmaya başlayacak. Yani elektriksel olarak bir yük anlamına geliyor bu pozitif yükler. Evet, ne kadar çok elektron geçerse buradan buraya, burada o kadar çok pozitif yük oluşacak. Buradan buraya da ne kadar çok delik geçerse arkadaşlar, bu maddede o kadar çok negatif yükle yüklenmiş olacak. Pekala, bu ne anlama geliyor? Şimdi şöyle alalım kırmızıyı. Evet. Şimdi bu tarafta, yani P tipi maddenin bu tarafında veya N tipi maddenin bu tarafında arkadaşlar, mesela delikler bu tarafa doğru geçtikçe elektronlarla birleşecek. Elektronlarla birleştikçe arkadaşlar ne olacak? Orasını nötrleşecek. Elektronlarla birleşen holler, yani delikler nötrleşecek ve daha çok elektron azalacak. Veya bu tarafa doğru geçen elektronlar buradaki hollerle, buradaki deliklerle birleşecek ve buradaki delikleri daha fazla azaltmaya başlayacak. Değil mi? Yani burada daha fazla artı yük oluşacak. Burada da daha fazla eksi yük oluşacak. Bakın bunlar yük, bunlar elektron, bunlar delik. Değil mi? Pekala, burada daha fazla artı yükün oluşması veya burada daha fazla eksi yükün oluşması ne anlama gelir? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Belli bir süre sonra buradaki eklem doyuma ulaşacak. Doyuma ulaşması ne demek arkadaşlar? Bu doyuma ulaşması şu anlama geliyor. Bu iki eklem noktası arasında ya da bu eklemin arasında elektronlar hollerle birleştiğinden dolayı arkadaşlar herhangi bir yük bulunmayacak. O yüzden şu araya arınma bölgesi diyoruz. Çünkü buraya gelen elektronlarla holler ya da delikler birbirleriyle birleşiyorlar ve kayboluyorlar. Yük dağılıyor. Herhangi bir yük olmuyor oradan. Ne pozitif ne de negatif. Dolayısıyla bu bölgeye arınma bölgesi deniyor. Depletion region, değil mi? Arınma bölgesi deniyor. Neden? Çünkü burası nötr, elektriksel olarak yüküne sıfır. Burada fazla negatif yükler oluşmaya başladı. Burada da daha fazla pozitif yükler oluşmaya başladı. Bu ne anlama gelir? Burada bir elektrik alanı oluşuyor anlamına gelir. Değil mi? Siz pozitif yüklerden negatif yüklere doğru bir elektrik alan, net bir elektrik alanı oluşturmaya başlıyorsunuz. Elektrik alanının yönü pozitiften negatife doğru, değil mi? Şu çizeceğim kırmızı büyük çizgiler, şöyle biraz büyük çizerim. Bunlar da arkadaşlar elektrik alanının yönü olmuş olsun.
Yani ne oluşturmuş oldunuz arkadaşlar? Bir elektrik alan oluşturmuş oldunuz. Elektrik alan oluşturursanız o da ne demek arkadaşlar? Elektrik alanı geçebilmek için bir potansiyel farkın oluşması lazım. Demek ki tam ters yönde de bir potansiyelin olması gerekiyor. Yani şu nokta, şu iki nokta arasında da bir potansiyel fark oluşacak. V gibi bir potansiyel fark oluşacak. Bu negatif yüklerden bu pozitif yüklere doğru. Pardon, tam tersi olacak. Neden? Çünkü elektrik alan bu yönde azalıyor. O zaman evet, potansiyel fark pozitiften negatife doğru olacak. Neden? Çünkü elektrik alan bakın bu yönde giderek azaldığı için. Yani ne olmuş olacak? Buradaki arada bu eklemde bir ne oluşturmuş olduk? Aslında küçük bir kapasite oluşturmuş olduk, değil mi? Kapasiteni hatırlarsanız kapasitörlerin bir yüzlerinde pozitif yük, diğer yüzlerinde de negatif yük olurdu. Arada da ne olurdu? Bir yalıtkan madde olurdu. Burada da herhangi bir yükün olmadığı boş bir bölge var. Arınma bölgesi var. Bu ne zamana kadar arkadaşlar bu şekilde sürer? Yani herhangi bir yük geçişi ne zaman durur buradan? Buradaki pozitif yüklerin veya buradaki negatif yüklerin sayısı arkadaşlar arttıkça, mesela atıyorum şurayı konuşalım. Negatif yüklerin sayısı artmış. Bu ne demek arkadaşlar? Buradaki elektronlar artık bu tarafa doğru geçemez. Neden? Çünkü tam ters yönünde bir elektrik alanı uygulanıyor. Veya buradaki negatif yükler buradaki elektronların bu eklemi aşıp geçmesini ne yapar? Önlerler. Keza aynı şekilde buradaki pozitif yükler buradaki hollerin bu elektrik alanı geçerek veya bu potansiyel farkı aşarak eklemi geçmesine izin vermezler. İşte belli bir süre içerisinde arkadaşlar siz bu P ve N yarı iletkeni birbirlerine bağladığınızda, birbirlerine birleştirdiğinizde belli bir süre sonra bu sağ tarafta veya sol tarafta eklemin her iki tarafında oluşacak yükler arkadaşlar belli bir süre sonra yük akışını ne yapacak? Durduracak. Yani bir daha P'den N'ye yük akışı, yük geçişi olmayacak. Arada ne olmuş oldu arkadaşlar? Bakın bir bölge, arınma bölgesi, bir duvar oluşturmuş oldunuz ve onu aşmak için de ne yapmanız lazım? Şu potansiyeli kırmanız gerekiyor. Aradaki potansiyeli kırabilirseniz, şu yüklerin oluşturduğu aradaki potansiyeli kırabilirseniz bu barajı, bu duvarı da aşabilirsiniz ve buradan buraya yük geçişine izin verebilirsiniz. İşte size diyotun tanımı arkadaşlar. Diyot sadece şöyle diyelim, diyotlar arkadaşlar bu şekilde aralarında bir bariyer, yani ne diyelim? Evet, N tipi ve P tipi maddelerin birbirleriyle birleştirilmesi sonucu oluşturulmuş arkadaşlar. Aradaki bir bariyerin, bunu arınma bölgesi diyoruz, değil mi? Belli gerilim vererek aşılması veya ters gerilim vererek daha da büyütülmesi prensibine göre çalışan elektronik devre elemanı diyebiliriz. Yani basitçe şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradaki potansiyeli yenebilmek için tam şu noktaya pozitif gerilim, şu noktaya da negatif gerilim uygularsak arkadaşlar, hani şuradaki eksiler buradaki eksileri ne yapıyordu? Hatırlarsanız geçmesini önlüyordu. Buraya gelmesini önlüyordu. Neden? İtiyordu. Eksi eksiyi itiyordu. Ama şuraya daha yüksek bir pozitif gerilim uygularsanız buradaki eksiler şuradaki eksilerin itmesinden daha büyük bir güçle karşılaşacak ve buradaki eksilere rağmen karşıya geçebilecek. Veya keza buradaki eksi şuradaki artıları ne yapacak arkadaşlar? Şuradan artıları daha çok çekecek. Şuradaki artıların itmesine göre ve P-N jonksiyonu veya enklemi buradan bir akımın geçmesine izin verecek. İşte diyotların arkadaşlar pozitif polaritede iletmesinin sebebi bu. Negatif polaritede, yani buraya artı değil, buraya eksi değil de buraya eksi, buraya artı, yani diyodu ters biaslamış olsaydık ne olacaktı? O zaman da arkadaşlar buradaki elektrik alanı aslında destek vermiş olacaktık. Değil mi? Buradaki elektrik alanına nasıl destek vereceğiz? Buradaki eksilerin sayısını arttırıyoruz ve eksi potansiyelin sayısını, gücünü arttırıyoruz. Buradaki eksileri daha fazla iteceğiz veya buradaki artıları buradan daha fazla iteceğiz. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şuradaki bariyerin, buradaki arınma bölgesinin daha genişlemesine neden olacağız. Ve ne olacak? Bu diyotun iletimi geçmemesini sağlayacağız. Yani diyot ters polaritede P yarı iletkene negatif, N yarı iletkenine de pozitif gerilim verildiğinde herhangi bir şekilde iletime geçemiyor. Neden? Hatta daha büyük bir arınma bölgesi oluşturuyor. Nedeni de bu işte. Eğer daha da fazla arttırırsanız, yani şu noktalara getirir, hatta biraz daha arttırır, şu noktalara değdirirseniz ki bu noktalarda diyotunuzu arkadaşlar dış dünyaya bağlayan ne var? Metaller vardır. Bu noktalara getirirseniz bariyeri, diyotunuz yanacaktır arkadaşlar ve bu şekilde diyotu da ters gerilimle yakmış olursunuz. O da diyotun sınırları içerisindedir. Tabii o ters geriliminde bir dayanabilme sınırı vardır. Bunlardan biraz sonra bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, bir diyotu bu şekilde gösterebiliriz. Hani P yarı iletkeni ve N yarı iletkeni birbirlerine birleştirilmesiyle ortada ne oluşacak? Bir eklem oluşacak. Bu ekleme P-N eklemi diyoruz arkadaşlar. Diyotun P yarı iletkeninin bulunduğu kısmı arkadaşlar ne denir biliyor musunuz? Buraya anot deniyor. N yarı iletkeninin bulunduğu kısma da arkadaşlar katot deniyor. Yani diyotun anotu ve diyotun katodu şeklinde. Bu yarı iletkene, bu yarı iletken elektronik cihaza diyot deniyor. Ama biz devrelerde nasıl göstereceğiz bunu? Devrelerde bu şekilde göstereceğiz. Bir ok ve okun üzerinde ya da önünde bir çizgi var arkadaşlar. Çizginin olduğu taraf N yarı iletkeni.
Diğer taraf P yarı iletkeni. Bu çizgi şu anlama geliyor arkadaşlar ya da bu ok şu anlama geliyor. Bu diyotun sadece bu yönde, yani ok yönünde iletebildiğini, ters yönünde bakın ne var? Bir duvar, bir çizgi var. Ters yönünde iletim yapamadığını göstergesi olarak bu işaret kullanılıyor. Biraz önce de bahsettik arkadaşlar. Bir PN yarı iletken, yani bir diyotu buradaki bariyeri, buradaki arınma bölgesini ne yapıp aşıp akım geçmesini sağlayacak olay neydi arkadaşlar? Bunu pozitif bir şekilde biaslamak, değil mi? Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? P yarı iletkenine pozitif gerilim ya da bir bataryanın pozitif ucu, N yarı iletkenine de negatif bir gerilim uygularsanız burası pozitif, burası negatif olacak. Buradaki pozitif, buradaki elektronları daha fazla çekecek. Nereden? Şuradaki oluşmuş yüklerin oluşturduğu elektrik alandan. Buradaki negatif de buradaki holleri daha fazla çekecek. Nereden? Buradaki iyonların oluşturmuş olduğu elektrik alandan. Dolayısıyla buradaki ne kırılacak? Oradaki arınma bölgesi kırılacak. Oradaki katman aşılacak ve diyot ne yapacak arkadaşlar? İletime geçecek. Diyot iletime geçer. Fakat diyot üzerinden akan akıma ait elektronlar nereden karşılanır? Evet, o buradaki elektrik alandan, pardon, buradaki bataryadan karşılanır arkadaşlar. Diyotun bu arada oluşan, yani eklemde oluşan elektrik alanın neden olduğu arkadaşlar gerilim potansiyelini aşmanız gerekiyor. O gerilim potansiyelini, yani burada biraz yukarı çıkar tekrar bakarsak, bakın burada bir gerilim potansiyeli oluşuyor. Siz bu gerilim potansiyelini ya da gerilim ve potansiyel aynı kelime zaten. Buradaki potansiyeli ancak aşabilirseniz buradaki diyotu iletime sokabilirsiniz. Değil mi? Buradaki potansiyeli aşmanız gerekiyor. O yüzden şuradaki uyguladığınız gerilimin, pozitif tarafta uyguladığınız gerilimin diyot içerisindeki buradaki arınma bölgesi üzerindeki gerilimden daha büyük olması gerekiyor. Hadi diyelim ki diyot üzerinde bu arınma bölgesinde oluşan gerilim ya da şuraya E diyelim. Buna E diyelim. O diyot buradaki arınma bölgesindeki eşik gerilime de epsilon diyelim. O zaman buradan akım akabilmesi için, akım geçirebilmek için arkadaşlar ne olması lazım? E'nin epsilondan büyük olması gerekiyor. Değil mi? İşte bu tür bir biaslamaya arkadaşlar, bu tür bir biaslamaya biz ileri bias diyeceğiz veya forward bias, değil mi? İleri bias. Diyotların iletime geçmesinin tek çaresi bu. Yani diyotu iletime geçirebilmek için arkadaşlar, diyotun arınma bölgesindeki gerilimden daha yüksek bir gerilimi uygulamanız lazım diyotun uçlarına. Katoda göre anot ucuna uygulamanız gerekiyor ve bu şekilde diyot iletime geçer. Diyot iletime geçtiğinde pratik devrelerde nasıl olur arkadaşlar? Kısa devre gibi olur. Yani şurayı kısa devre çizebilirsiniz. Ama tabii ki kısa devre olmayacak. Neden? Üzerinde bir gerilim olacak. O gerilim de ne arkadaşlar? Bu diyotun üzerindeki, yani arınma bölgesi üzerindeki gerilime eşit olacak. İdeal uygulamalarda da arkadaşlar diyot üzerindeki arınma bölgesinin gerilimi, eşik gerilim arkadaşlar sıfır kabul edilir. Sıfır kabul edilir. Hani çözümleri kolaylaştırsın diye. İdeal durumda bu böyledir ama gerçekte de tabii ki böyle değil. Belli bir değeri var. Biraz sonra o değeri kendimiz göreceğiz. Bu işlemin tam tersini nasıl yapacağız? Yani buradaki arınma bölgesinin genişliğini artırıp akımın akmamasını nasıl sağlayabiliriz arkadaşlar? Onun için de dediğim gibi anota katota göre negatif bir gerilim uygularsak burası negatif, burası pozitif olacak. Buradaki negatif, buradaki eksileri daha çok itecek ve diyottan herhangi bir akım geçmeyecek arkadaşlar. Değil mi? Böyle bir durumda uygulanan gerilim hani neye katkı sağlamış oluyor aslında? Buradaki arınma bölgesine katkı sağlamış oluyor. Bu tür bir bias'ı da arkadaşlar geri bias diyoruz. Geri bias. Bu durumda arkadaşlar diyot idealde açık devre olarak kabul edilebilir. Yani herhangi bir akım akmayacaktır. Evet, elektronik devrelerde arkadaşlar bu şekilde diyotu kullanacağız. O zaman şöyle bir şeyler yapalım. Diyotun akım gerilim karakteristiğini çıkaralım arkadaşlar. Yani diyot üzerinde bir gerilim var. Bu gerilime diyot gerilimi diyeceğiz. VD'ye diyot gerilimi. Diyot üzerinden arkadaşlar akan akımına diyot akımı diyeceğiz. ID'ye de diyot akımı diyeceğiz. İdealde arkadaşlar diyot kapalı iken, yani geri bias'tayken diyot üzerinden herhangi bir akım geçmez. Ama ideal değil tabii ki hayat. Diyot üzerinden geri bias'ta bile sızıntı akımları geçiyor. Yani ters yönde bazı akımlar geçiyor. Çok çok düşük miktarda akımlar geçiyor ve o akım aslında diyot denkleminde kullanılan bir akım. Ama idealde ters bias'ta, geri bias'ta diyot herhangi bir akım geçirmez arkadaşlar. Dediğim gibi diyot üzerindeki gerilim VD ve üzerinden akan akım ID ise arkadaşlar diyotun karakteristik, yani gerilim akım karakteristiği şu şekilde olacak. Evet, burada dikkat edin arkadaşlar. VD'yi eksi sonsuzdan sıfıra doğru yaklaştırıyorum. VD dediğim arkadaşlar, yani diyota uyguladığım şu gerilim. Burası VD. Eksi sonsuzdan sıfıra doğru yaklaştırdığımda diyot üzerinde idealde, tabi bu bir ideal diyot için herhangi bir akım göremeyeceğim. Neden? Çünkü diyot gerilimini aşmıyorum. Değil mi? Oradaki arınma bölgesini aşamıyorum. Oradaki katmanı aşamıyorum. Ama ne zaman VD sıfırdan büyük olursa, ki idealde ne demiştik arkadaşlar? Eşik voltaj değeri, yani arınma bölgesinin eşik voltaj değeri idealde sıfır kabul edilir demiştik. Yani sıfır gerilimini gördükten sonra oradaki arınma bölgesinin açıldığını Katmanın açıldığını varsayarsak arkadaşlar ideal bir diyot. VD sıfırdan büyük olduğundan itibaren ne olacak? Bir açık devre gibi davranacak ve açık devreden biliyorsunuz sonsuz bir akım geçer. Dolayısıyla ideal bir diyotun akım gerilim grafiği bu şekilde olur. Pekala, gerçekte nasıl olacak arkadaşlar? Gerçekte diyodun gerilimi ve akımı arasında şu şekilde bir bağıntı vardır arkadaşlar. Diyotun akımı ID eşittir IR, IR dediğimiz diyot üzerinden akan sızıntı akımları arkadaşlar. Ters sızıntı akımları parantez içerisinde E üzeri Q VD bölü N K T eksi 1. Evet, burada arkadaşlar ID diyot üzerinden akan akım, yani diyot akımı. VD ne? Bu da diyot gerilimi. Değil mi? Bunları gördük. Diyot gerilimi. Bakın gördüğünüz gibi burada non-linear, yani doğrusal olmayan bir ilişki var. Değil mi? Yani artık neye girmiş olduk? Yarı iletkenlerde doğrusal şeyler aramayacağız. Çoğu işlemimiz doğrusal olmayan ifadelerde olacak. Dediğim gibi buradaki ters sızıntı akımı arkadaşlar. Sızıntı akımı çok cüzi bir değer, çok küçük bir değer bu. Q bir elektronun yükü neydi hatırlayın o? 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 bir elektron yüküne deniyor bu. K değeri buna Boltzmann sabiti deniyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak 1.38 çarpı 10 üzeri eksi 23 Joule, bu Coulomb tabi, Joule bölü Kelvin olacak. T burada ne olacak arkadaşlar? Mutlak sıcaklık. Kelvin cinsinden mutlak sıcaklık. N değeri de 1 ve 2 arasında değişen bir değer arkadaşlar, sayı. Burada yapılan şey şu oluyor genelde. Şuradaki arkadaşlar KT <clears throat> bölü tam tersine, yani KT bölü Q'yu arkadaşlar VT diyor, VT deniyor. Çünkü bunların hepsi sabit, eğer sıcaklıkta sabitse. Buradaki VT'ye de termal gerilim deniyor arkadaşlar. Termal gerilim deniyor. Bu değer hesaplanacak olursa şöyle ki, yani ID'yi o zaman ne şekilde yazacağız? ID'yi IR çarpı E üzeri VD diyot gerilimi bölü N VT olmuş oldu. Şu ifade yerine yazarsanız eksi 1 oldu. İşte bu diyot gerilimi. Sırf bununla bile sorular sorulabilir arkadaşlar. Bu diyot <clears throat> denklemiyle. Burada arkadaşlar T yerine 300 Kelvin, yani 300 Kelvin ne yapar? 273 çıkarırsanız 27 derece mi yapıyor? 27 derecedeki bir diyot için sabit bir ifade bulabiliriz. O zaman bu ifade yerine koysanız KT bölü Q ifadesi yaklaşık olarak arkadaşlar 26 milivolta karşılık geliyor. Bu değerleri yerine koyup, yani burada şu ifadede yerine koysanız arkadaşlar, <clears throat> şurayı niye öyle yazdık?
VT olacak bu. VT yazarsak. Bu ifade yerine korsak ve n yerine de arkadaşlar 1 verirsek ve bu diyot denklemine göre diyot gerilim akım grafiğini çizdirirsek bu şekilde bir grafik elde etmiş olacağız. Tamamıyla gerçek değerlerle yapılmış. Burada sadece IR değeri için yani ne deniyor? Sızıntı akım için arkadaşlar çok çok küçük bir değer seçtik. 10 üzeri eksi 15 seviyelerinde bir değer seçilip diyot akım gerilim grafiği, akım gerilim karakteristiğini çizdirmiş olduk arkadaşlar. 27 derecede. Hatırlarsanız idealde karakter nasıldı? İdealde karakterde şu şekilde bir sert bir çıkış vardı. Sıfıra kadar geliyordu ve sıfırda pat diye yukarı çıkıyordu. <clears throat> Bakın dikkat edin, burada sıfırda hala herhangi bir akım akmıyor. Neden? Çünkü idealde diyot gerilimi, eşik diyot gerilimi <clears throat> sıfır değil. Daha yüksek bir değer. Onu aşmanız için daha fazla gerilim vermeniz lazım. Dikkat ederseniz şu noktalar civarında bu gerilim aşılıyor ve akım akmaya başlıyor diyot üzerinden, değil mi? Şu noktalarda yani yaklaşık 0.65 volt seviyelerinde şu noktada bir yerde diyot iletime geçmeye başlıyor ve oradaki kanal açılıyor. Diyot üzerindeki P-N fonksiyon, P-N eklemi arasındaki kanal açılıyor ve ne oluyor? Akım akmaya başlıyor arkadaşlar. İdealden biraz uzak. İdealde dimdikti, lineerdi. Burada lineer değil, buradaki non-lineer yani doğrusal olmayan bir grafik var arkadaşlar. Dolayısıyla bu diyot için diyebiliriz ki eşik değer diyot gerilimi arkadaşlar yaklaşık olarak 0.65 volt veya bundan biraz daha büyük diyebiliriz. Yani bu şu demek, diyotu iletime geçirebilmek için bu değerden daha yüksek bir değeri ileri bias olarak diyota uygulamanız gerekir diyelim. Evet, bu şekilde diyotun en son akım gerilim karakteristiğini çizdirmiş olduk. Yine biraz uzun ders oldu. Yine biraz gevezelik etmiş olabilirim. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu uzun bir seri olacak. Daha diyotlardayız. Daha diyotlar uygulamalarını göreceğiz. Diyotlarla ilgili bir sürü şey yapacağız. Örnek sorular çözeceğiz. Ama yavaş yavaş ilerliyoruz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yaptığınız yorumlar için teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.